Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi ikinci sıra adayı Mardin Gökkaya'nın seçim kampanyası sürüyor. Gökkaya, Kerkük'te Türkmen vatandaşlarla buluştu. Gündemde yaklaşan parlamento seçimleri vardı. Gökkaya, seçime katılımın yüksek olmasının Türkmenlerin Bağdat'taki karar merkezlerinde sesinin daha güçlü duyulması açısından hayati önem taşıdığını vurguladı. Gökkaya, parlamento seçimlerinin Türkmenlerin geleceği için dönüm noktası olduğunu ifade etti. Halkın iradesinin mecliste güçlü şekilde temsil edilmesi için herkesin sandığa gitmesi gerektiğini belirten Gökkaya, seçimlerin sadece bir tercih değil, Türkmen kimliğini koruma ve güçlendirme sorumluluğu taşıdığını dile getirdi.
Seçim için parlamentoya kazanırsak biz artık orada Türkmenin sesi olacağız. Tamam da Kerkük milletvekili olacağız. Diğer mükavvinatları da temsil edebiliriz. Tamam, bazı projelerimiz Irak'ı kapsayan veya Kerkük'te herkesin istifade edebilecek projelerdi ama derece bir mənə ses veren Türkmen milletimin onun menfaati içinde hareket etmek zorundayım ben. Onun için de biz bu üç aydı, iki aydı veya iki ildi veya dört yıl içinde ben ki seçime girmeğimin felsefem biz başarılıdan başarılıya gitmek istiyoruz. Çünkü eğer biz gelirse bu intihabatta başarılıyı kaydedersek artık bizde kıssat necah yazılır.
Konuşmasında seçmenlere seslenen Gökkaya, her Türkmen vatandaşı sadece kendi oyu için değil, çevresindekileri de seçime katılmaya teşvik etmeli diyerek geniş bir katılımın hedeflendiğini söyledi.
Bütün insanlardan ricamız bizimle beraber kol kola geçirsiler. Burada siz hepiniz maşallah memleketin önde gelen genç kardeşlerimizsiz, abilerimizsiz. Biz tek başımıza bu işi bir yerden yere aparabilmeriz eğer yanımızda olmasanız. Şimdi birisi sorar derece yanında olağım. Mahalle, iş yeri, etrafında olanlar, tanıdıkları, telefonunda rakamı olan, tesiri birisine geçen, nazı birisine geçen, birisi seni dinleyen, her kim var ise o amanatı ben istirem veren sözlerini. Bağdat'ta sen kuvveti var ise, gücü var ise, ilakatı iyi ise, mahalli dilleri bilirse, diğer taraflardan tavassül ederse, burada muhakkak her insan için hizmet getirebilsen.